35 senedir bugünü bekliyorum.
Cumartesi gecesi tedavi gördüğü GATA'da hayatını kaybeden 12 Eylül askeri darbesinin lideri ve 7. Cumhurbaşkanı Kenan Evren bugün son yolculuğuna resmi devlet töreniyle uğurlandı. Evren'in darbe davasından aldığı ancak Yargıtay süreci tamamlanmayan mahkumiyet kararı nedeniyle devlet töreniyle uğurlanacak olması tartışma konusu olmuştu. Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda dün Cumhurbaşkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı ve Ankara Valiliğinden yetkililerden oluşan komite tören programını belirledi. Program belirlenirken Evren'in kızlarının da görüşü alındı. Aile üyelerinin isteği üzerine meclisteki tören programdan çıkarıldı. İlk tören bu sabah GATA'da yapıldı. Evren'in cenazesinin GATA'dan götürülüşü sırasında çevrede güvenlik önlemleri alındı. Çevik kuvvet ekipleri de hastane çevresinde hazır bulundu. Evren'in naaşı GATA'dan cenaze aracıyla saat 11.30'da Genelkurmay karargahına getirildi. Tören Aslanlı Kapı'nın yan tarafındaki alanda Genelkurmay'ın ön bahçesinde yapıldı. Evren'in katafalka konulan naaşı önünde önce saygı duruşunda bulunuldu. Kuvvet komutanlıklarıyla jandarma ve sahil güvenliği temsilen 4 general, amiralle bir albay naaşın yanında 15 dakika süreyle ihtiram nöbeti tuttu. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel raporlu olduğu için Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hulusi Akar törende Genelkurmay Başkan Vekili olarak bulundu. Evren'in töreninde sivil olarak yalnızca ailesinin olduğu göze çarptı. Evren için düzenlenen devlet törenine ve cenaze namazına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katılmadı. Törene hükümeti temsilen de kimse gelmedi. Mecliste temsil edilen AK Parti, CHP, MHP ve HDP'de törene temsilci göndermedi. Genelkurmay'daki törenin ardından Evren'in naaşı Ahmet Hamdi Akseki Camii'ne getirildi. Cenaze namazında imamın hakkınızı helal ediyor musunuz sorusunu sorduğu sırada iki kadın haram olsun diye bağırınca kısa süreli arbede yaşandı.
35 senedir bugünü bekliyorum. Çoluğumu çocuğumu babasız büyüttüm.
Tamam.
İslamiyet'in saygısı olan.
Tamam, yol açın beyler, yol açın. Yol açın bu taraftan, bu taraftan gider misin?
Evren'in naaşı 30 Ağustos 1988 tarihinde açılışını kendisinin yaptığı devlet mezarlığında toprağa verildi.